Herkese merhaba. Webinarımıza hoş geldiniz. Bugün webinarımızın konusu Matrice 4 serisi. Önce kısaca Atay Mühendislik'ten bahsedeyim, sonra hızlıca sunuma geçmeyi hedefliyorum. Atay Mühendislik hepimizin bildiği gibi 1994 yılından bu yana jeodezi, fotogrametri, uzaktan algılama, savunma sanayi gibi sektörlerde faaliyet gösteren bir firma. Bizim anlayışımız her zaman en iyi hizmet oldu ve aynı anlayışla da yolumuza devam ediyoruz. Atay Mühendislik olarak hem satış, hem destek, hem eğitim, hem de teknik servis hizmetleri sunuyoruz. 29 yıldır olduğu gibi her zaman yolumuza en iyi şekilde aynı özgüven ve özveriyle küresel çaptaki teknoloji gelişimlerini, değişimlerini takip ederek teknoloji transferi konusunda çalışmaya devam edeceğiz. Kısaca kendimden de bahsedeyim. İsmim Rabia, Rabia Uçar. Harita mühendisiyim. Uzun yıllardır Atay Mühendislik'le birlikte yolumuza devam ediyoruz. Aynı zamanda da Atay'ın satış koordinatörüyüm. Ekranda gördüğünüz bizim çözüm ortaklarımız 94 yılından bu yana birlikte çalıştığımız partner firmalarımız. Bugün DJI Matrice 4 serisi ile alakalı aslında sunumumu gerçekleştireceğim. Şimdi Matrice 4 serisine şöyle genel bir bakış yapalım. Önce bir yenilenen özellikler neler üzerinden geçelim. Sonrasında daha da detaylandırmayı hedefliyorum. Zaten sunum esnasında da yanımda Matrice 4T ve Matrice 4T soru cevap aşamasına geçtiğimizde de yine merak ettikleriniz olursa bunları da hep birlikte değerlendireceğiz. Şimdi Matrice 4 serisi kompakt ve gelişmiş sensörleriyle son teknoloji bir drone. Bugün de zaten bunların üzerinde duracağız. Her biri lazer mesafe bulucu ile akıllı algılama ve ölçüm gibi gelişmiş özelliklerle donatılmış durumda. Uçuş operasyonları artık daha güvenilir. Yapay zeka destekleri de olduğu için önemli ölçüde gelişmiş algılama yeteneklerine sahip artık. Matrice 4 serisinin aksesuarları, birlikte kullanılabilecek aksesuarları da önemli derecede yükseltildi ve güncellendi. Matrice 4 serisinde 4T, 4T amaca uygun seçim yapılması halinde hem kamu güvenliği, hem haritalama, hem ormancılık, hem acil müdahale gibi birçok alanda kullanım yapabiliyorsunuz.
Şimdi Matrice 4T'nin özelliklerine bir göz atalım. Matrice 4T'nin üzerinde 3 farklı kamera var. Telekamera, orta telekamera ve geniş açılı kamera. Orta telekamera ve telekamera 48 megapiksel özelliğinde. Geniş açılı kamera ise bizim haritalama çalışmalarında kullanacağımız sabit odak uzaklıklı 20 megapiksel 4/3 CMOS değerine sahip olan RGB kamera. Bunların yanı sıra bir de lazer mesafe ölçerimiz var. Tabii lazer mesafe ölçer ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor? Bunlarla ilgili bilgileri diğer slaytlarda zaten aktarmaya devam edeceğim. Şimdi Matrice 4T'nin özelliklerine bakalım. Matrice 4T bu arada burada şu anda yanımda. Matrice 4T üzerinde de yine orta telekamera, telekamera ve geniş açılı kamera var. Ama aynı zamanda da tabii ki kızılötesi termal kamerası üzerinde mevcut. Orta telekamera ve telekamera aynı 4T serisinde olduğu gibi aynı değerlere sahip. 4T'nin üzerindeki geniş açılı kamera 20 megapiksel değil 48 megapiksel. Ancak 4/3 CMOS değerine sahip değil, 1/1.3 CMOS değerine sahip. Bu neyi değiştiriyor, neyi etkiliyor? Bununla alakalı da merak ettikleriniz olursa yine sorularınızı soru cevap kısmında bekliyor olacağım. Termal kamera özellikleri slaytımda da yer verdim. 640'a 512, 53 mm odak uzaklığına sahip. Aynı zamanda da 100 metre gibi bir aydınlatma mesafesi olan NIR yardımcı ışıkla da donatılmış durumda. Şimdi küçük küçük videolarımız var. Bundan sonraki slaytlarımızda hem değerlendirmelerimizi yapalım, bakalım hangi özellikler eklenmiş, hem de videolarla ne anlama geliyor. Bunları daha sağlıklı bir şekilde aktarmak istedik sizlere. Yapay zeka ile akıllı operasyonlar. Dahili yapay zeka modeli arama kurtarma operasyonları veya rutin uçuşlar fark etmez. Tüm uçuşlarda aslında nesne tespiti yapmamıza olanak sağlıyor. Zaten bu kısa videoda da gördüğünüz gibi buradaki aracı çok rahat bir şekilde araç olarak tespit edebiliyor. Bunun yanı sıra lazer mesafe bulucu dedik. Her iki üründe de var dedik. Ne işe yarıyor ona bakalım. Lazer mesafe bulucu gerçek zamanlı hassas ölçüm yapmamızı sağlıyor. Yani siz uçuş yapıyorsunuz. Uçuş esnasında zaten görüntü aktarımınız var kumanda üzerinden. Bir nesneye, bir yapıya ya da bir kişiye olan mesafeyi ölçebilmek için eş zamanlı olarak lazer mesafe bulucuya ihtiyacınız var. Bu da zaten 4 serisinin her iki ürününde de bütünleşik halde kullanıcıların kullanımına sunulmuş durumda. Bu sayede hedef konumlarını işaretleyebiliyoruz. Oradaki koordinat bilgisini görebiliyoruz. Oraya olan mesafeyi anlayabiliyoruz ve ölçebiliyoruz. Aynı zamanda da bu tarz kullanımlardaki verimliliği arttırmak için DJI Pilot QR kodu veya FlightHub 2 yazılımlarıyla birlikte de paylaşım yapmanız gereken kişi, personel, kurum, bunlarla da bu bilgileri paylaşabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra bu da yeni ve güzel bir özellik bu arada. Yine DJI Pilot 2'nin aslında özelliği Matrice 4'lerle birlikte eklenmiş olan kamera çerçevesinin konumunu ve o gözlem yapılan zemin alanının bilgisini size veriyor. Yani bu şu demek: devriye atıyorsunuz ya da inceleme yapıyorsunuz, uçuş yapıyorsunuz. Fakat bu uçuşu yaparken hem zaman kaybı olmaması için hem de daha kısa zamanda daha fazla sağlıklı operasyon yapmak için seri uçuş yapmanız ve büyük alanları taramanız gerekiyor. Bunları yaparken geçtiğiniz alanları artık çerçeve şeklinde kaydediyor. Konum ve çerçeve, yani konum ve alan olarak diyeyim daha doğrusu. Bu şekilde kaydediyor. Böylelikle operasyonlarınızda, uçuşlarınızda, devriyelerde ya da bu arama kurtarma çalışmalarında buraya bakılmış mıydı ya da buraya hani burası kontrol edilmiş miydi gibi soru işaretleri esasında ortadan kalkmış oluyor. Çünkü zaten görebiliyorsunuz. Kayıt altına alınmış oluyor bu. Bu da yeni eklenen çok güzel özelliklerden bir tanesi. Bunun yanı sıra akıllı izleme özelliği eklendi. Burada da zaten videoda göstermeye çalıştım Smart Track özelliği. Gelen aracı görüyor, yakalıyor. Sonrasında bu aracın takibini sağlıyor. Yani aracı yakaladı, aracı takip etmesi gerekiyor. Araç hareketli, drone havada. Araç geçerken drone da aynı şekilde aracı takip etmek için yönünü o şekilde değiştiriyor. Diyelim ki bir yerden geçti, gizlendi vesaire, o sırada gizlenmiş olsa bile bu nesneyi yeniden yakalamak için zaten geliştirilmiş algoritmaları var. Kısa süre gizlenmiş olsa da bu nesne yine yeniden yakalayıp nesne takibine devam edebiliyor. Eklenen bir diğer özellik ise POI modu. POI modu dediğimiz şey, şimdi bir nesneye odaklanıyorsunuz ya da bir binaya, bir arabaya, bir yapıya, fark etmez ne oldu. Bir nesneye odaklanıyorsunuz ve nesnenin etrafında uçuşunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Odak o nesnede. Bu ne işe yarıyor?
Hem modelleme için kullanılabilir bir uçuş stili, şekli, hem de aynı zamanda sabit bir noktaya odaklanıp oranın gözleminin yapılması hedefleniyorsa eğer POI modu da bu çalışmada çok fazla işe yarıyor. Şimdi gelelim diğer eklenen özelliklere, eklenen ve geliştirilen diğer özelliklerine. Düşük ışık ortamlarında sizlere aslında mükemmel fotoğraflar sunuyor ya da videolar. Şimdi burada kısa videoda görüyorsunuz. Bakın burası karanlık bir alan. Fakat 3 farklı modu var. Standart gece modu, geliştirilmiş bir mod ve zor koşullar modu. Bu sayede orada hareket halinde olan iki aslında insan görüyoruz. Fakat ortam karanlık. O esnada bu tespitin yapılması gerekiyor. Eğer ki bu özellik olmasa fotoğrafın ya da videonun bu şekilde anlamlandırılabilir ya da yorumlanabilir olması mümkün hale gelemiyor. Bu düşük ışık ortamları için geliştirilmiş gece modları sayesinde Matrice 4 serisiyle beraber karanlık ortamlarda da çok rahat bir şekilde anlamlandırılabilir, yorumlanabilir ve işe yarayabilir veriler elde edebiliyorsunuz. Farklı ışık koşulları olabilir. Daha az karanlık, daha çok karanlık. Maksimum performans sağlamak için tasarlanmış durumda zaten. Bu sayede de çalışmalarınıza oldukça yardımcı oluyor. Daha zahmetsiz, özellikle de arama kurtarma çalışmalarında çok kritik olan arama kurtarma çalışmalarında daha zahmetsiz ve daha hızlı bir şekilde çalışmaların sürdürülmesine olanak sağlıyor. Bununla beraber yine bu videoda gördüğünüz düşük ışıklarda, karanlıklarda çekilen bu fotoğrafların aydınlatılmasıyla alakalı da geliştirilmiş algoritmaları mevcut. Bir de ilk başta söylemiştik. Matrice 4T'nin teknik özelliklerinden bir kabaca bahsederken NIR yardımcı ışık demiştik. 100 metreye kadar aydınlatma mesafesi olan, 100 metreye kadar mesafelerin aydınlatılmasına olanak sağlayan bir NIR aydınlatma donanımına sahip. Bu sayede de karanlık ortamlarda diğer özelliklere destekleyici nitelikte nesnelerin net bir şekilde görülmesini sağlıyor. Evet, sunumumuzun başında teknik özelliklerini anlatırken geniş açılı kameraların yanı sıra telekameranın, orta telekameranın olduğundan da bahsetmiştik. Burada gördüğünüz küçük video orta telekamera ile alınmış aslında bir görüntü. Orta telekamera sayesinde detaylı incelemeleri yapabiliyoruz, zoom yapabiliyoruz. Bu sayede de elektrik hattı olabilir, köprüler olabilir, rüzgar gülleri olabilir. Bu şekilde denetim çalışması yapılması gereken yapılar üzerinde Rahatlıkla çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bunun yanı sıra bakın burada da örnekte görüyorsunuz zaten 48 megapiksellik çözünürlük ve çok sağlıklı kullanımı olan bir zoom özelliği ve Matrice 4 serisi, bunların hepsi bir araya geldiğinde de çok uzak mesafelerden yapılara yaklaşmaya gerek duymadan bu şekilde bütün ince ayrıntıları yakalayabiliyoruz. Sunumumuza devam edelim. Bu da çok güzel bir özellik, sabitleme özelliği. Hem yakınlaştırma yapabiliyorsunuz, zoom yapabiliyorsunuz, hem de asıl odağınızda olan nesneyi, tel olabilir, bağlantı yeri olabilir ya da başka bir şey olabilir. Üzerinde denetim yapacağınız, çalışma yapacağınız, tespit yapacağınız nesneyi odaklayıp o nesne üzerinde netleştirme yapıp daha detaylı, daha sağlıklı inceleme ve gözlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da zaten slaytımda da belirttiğim gibi hem kamu güvenliği hem denetim gibi çalışmalarda bu senaryolarda oldukça işe yarıyor. Şimdi T'den çok bahsettik, Matrice 4T'den. Bu özellik Matrice 4T ile ilgili bir özellik. Hızlı 0,5 saniyelik aralıklı çekim diyor. Şimdi burada ne demek istiyor? Şöyle, Mavic 3 serisi 0,7 saniyelik aralıklarla çekim yapıyordu. Shutter hızı 0,7 saniyeydi. Hızı aslında yine 20 metre bölü saniyelere çıkabiliyordu ama çekim aralığı, çekim hızı yetişmediği için daha düşük hızlarda uçuş gerçekleştiriyorduk. 0,7 saniyeyi esasında yakalayabilmek adına. Şimdi Matrice 4 serisinde bu 0,5 saniye oldu. Bu sayede biz 15 metre bölü saniye yerine 20-21 metre bölü saniyelerde bu çekim aralığını yakalayabildiğimiz için uçuş yapabiliyoruz. Dolayısıyla fotoğraf çekim aralığındaki bu değişim yüksek hız performansını kullanmamızı sağladı. Dolayısıyla aynı uçuş süresinde diyelim 30 dakikalık bir uçuş süresinde %50 daha fazla alan kapatabilmemize olanak sağlıyor. Bu da çalışmalarımızın daha hızlı gerçekleştirilmesini sağlıyor. Bu da oldukça önemli bir özellik. Özellikle haritalama çalışmaları için işte haritalama, madencilik, inşaat, buralarda yapılan çalışmalar için çok kıymetli bir özellik.
Evet, şimdi gelelim bir başka özelliğe. Nelerden bahsetmiştik? İşte karanlık ortam dedik, aydınlatması dedik, hızlı çekim aralığı dedik ama bir de engelleyemeyeceğimiz fakat çalışma yapmak zorunda olacağımız atmosferik koşullar var. Bunlardan bir tanesi de bu şekilde burada gördüğümüz gibi duman, sis çoğaltılabilir. Böyle çalışma ortamları için görüntü netliğini arttırmak hedeflenerek de yapılan bir gelişme var. Bunun da 3 ayrı modu bulunuyor cihazın üzerinde. Evet, şimdi gelelim RC Plus 2. RC Plus 2 yenilenen kumanda. Kumandada da bir takım değişiklikler oldu. Hem boyutu değişti. 3 serisinde bu 5.5 inçti. Artık 7.02 inç. Yanlış hatırlamıyorsam 3 serisinin kumandası 1200 nit parlaklık değerine sahipti. Şu anda o değer 1400. Bu da işte güneş altındaki bu görünümü daha sağlıklı bir hale getiriyor. Bunun yanı sıra işte ne oldu? Bataryası yenilendi. Daha uzun süre gidiyor artık. Çünkü drone'da da yani 4 serisinde de şeyle alakalı, uçuş süresiyle alakalı yenilik oldu. Aynı şekilde kumanda da buna yenilenerek, güncellenerek uyum sağladı. IP54 şeyinde koruma sınıfında. Bunun yanı sıra zaten hepimizin bildiği gibi hem uçuş planlamasını kontrol ünitesinden yapıyoruz. Hem de aynı zamanda FlightHub 2 ve diğer yazılımları da kumanda içerisinde yüklüyor, kullanabiliyor oluyoruz. Benim aslında size anlatacaklarım bu kadar. Yani çok sıkmak istemiyorum. Sunum içerisinde bu kadar. Cihazlarımız burada. Cihazlar üzerinden de inceleme yapabiliriz. Soru cevap kısmımız başlayacak. Soru cevap kısmımızda bir İHA pilotu arkadaşım bana eşlik ediyor olacak. Kendisinin yaptığı uçuşlar ve tecrübelerinden de faydalanmak istiyoruz. Sizin de lütfen aklınıza gelen, merak ettiğiniz sorularınız var ise hem yazılı olarak iletebilirsiniz hem de şey esnasında, webinar yani soru cevap esnasında da sorularınızı yöneltebilirsiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Umarım aktarabilmişimdir. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Soru cevap kısmında görüşmek üzere. Hoşça kalın.